Merhaba arkadaşlar, bugün destek ve hizmet sektörünün en iyi şirketini açıklayalım. Flap şirketi bizden otuz üç puan almış. İdeas ise yirmi sekiz puanla ikinci olmuş. İdeas şirketinin bir diğer özelliği toplam lot sayısı sektördeki en az lot sayısı olan ikinci şirket olarak görüyoruz. Ne kadar az lot olursa o kadar çok volatil olur. Bizden de iyi puan aldığına göre volatil olmasını çok problem etmeyiz. Büyük ölçüde pozitif olarak hareket edecektir. Yani iki geri gidip üç yukarı çıkar, bir geri gider, dört yukarı çıkar diye düşünüyoruz. Sadece buradaki tek sıkıntı yüzde yetmiş dokuzluk bir halka açıklık oranı var burada. Tabi bu yüzde otuz, yüzde kırklarda olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama zaten beyaz var yüzde yirmi iki, S E O var yüzde kırk sekiz, diğerleri zaten hep yüzde yetmiş sekizin üzerinde kalmış. Zaten altı tane şirketimiz var. En iyi performans gösterme potansiyeli olan şirketi İdeas'ı seçtik. Peki İdeas şirketi şimdi alınır mı? Alımı, alınımı uygun olabilir mi? Bunun için de tabi teknik analiz olarak incelememiz gerekir. Öncelikle Alligator, Kaufman ve Awesome olarak üç indikatörümüzde kombine bir şekilde inceleme yapalım. Güvenli alım noktasının başlangıç periyodu bu şekilde başlamış. Kaufman biraz daha büyütelim. Kaufman burada ilk olarak hafif bir kırmızı, koyu kırmızıdan açık kırmızıya dönmüş. Sonra yeşiller başlamış. Kaufman al vermiş. Awesome yeşilleri yoğunlaştırmış. Koyu yeşil yükseliş direncinin başlangıcına işaret ediyor. Alligator burada al sinyalini vermiş. Kaufman üzerine çıkmış. Burada bir güvenli bölge oluşturmuşuz. Buralara kadar bayağı güvenli bir şekilde alım gerçekleştirilebilirmiş. Sonrasında zaten rally başlamış. Artık Atalan Üsküdar'ı geçmiş ki şu anki duruma baktığımızda burada tekrar aynı durum söz konusu. Satış baskısı çok. Bir satış baskısı azalmış, çoğalmış, azalmış, çoğalmış derken şimdi tekrar bir dönüm kırılım noktası tekrar gelmiş. Şimdiki durum olarak bakacak olursak yirmi dokuz doksan altı seviyesinde yirmi beş liranın altında olan olduğu sürece güvenli bir şekilde alım gerçekleştirilebilir. Örneğin beş bin liralık bir bütçemiz varsa yirmi beş liradan yirmi dört yirmi beş liradan iki bin beş yüz liralık alım. Daha sonra on beş on altı liralardan geri kalanında alım gerçekleştirilebilir ki buralara düşecek gibi gözüküyor. Bollinger bandı ve R S I olarak inceleyelim. R S I otuzlara doğru gelmek üzere gibi duruyor. Bollinger bandının alt bandında, alt bandında gayet iyi. Daha gayet iyi bir alım seviyesinde gibi gözüküyor şu ana kadar. Yani yirmi beşin altında yirmi dörtlerden al emri verilebilir dostlarım. Bir sonraki kademeyi de on bir elli, on bir buçuk sularında alırsak çok başarılı bir iki alım gerçekleştirmiş oluruz. Üstel hareketli ortalama olarak bakalım. elli günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş. Şu gördüğünüz çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşıyor. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına geldi mi takribi o zamanlarda yirmi lira sularında olur. Eğer yirmi lira bandından yüzde yetmişlik bir alım yapılabilir. Eğer yirmi beşlerden almak istemezseniz yirmi lira bandından yüzde yetmişlik on yedi on sekiz lira on beş lira düştüğünde ise geriye kalan yüzde otuzluk alımı gerçekleştirebilirsiniz. Artık bu taktiksel olarak size kalmış. yirmi beşin altında olan her tutar güvenli alım bölgesi olarak gözüküyor. Super Guppy ve Price Action olarak inceleyelim. Price Action indikatörümüz en sonda otuz dokuz ile kırk dört lira arasında sat sinyali üretmiş. Daha öncesine bakacak olursak kırk dört lira ile kırk üç altmış aralarında da al sinyali üretmiş. Daha geçmişe gidersek en güvenli alım noktası zaten burasıymış dostlarım. beş lira ile yedi lira aralarından çok güzel burada al sinyali üretmiş ama burada genelde bu pek olmaz. Super Guppy ile Price Action genelde birlikte çalışırlar. Fakat burada baya, bayağı ayrışmışlar. Price Action'ın al dediği yerde Super Guppy sat demiş. Eşleştikleri yer olmuş mu ona bakalım. Pek eşleşme sayılmaz ama şurada yetmiş beş seksen lira civarında Super Guppy nötr kalırken, tut konumunda kalırken Price Action sat başlatmış. Burada Price Action daha güzel çalışmış diyebiliriz aslında. Yani şu bölgelerde en tepe noktalarında bir ayı pozisyonunu başlatmış. Sat demiş yani. Bir güzel çalışmış Price Action'ımız. Super Guppy de o kadar kötü değil ama Price Action kadar iyi çalışamamış. Yani yetmiş beş seksen civarlarında buralarının kıpkırmızı olması gerekirdi. Artık sat demesi gerekirdi ama burada hala nötr kalmış. Bu aşağılarda yemyeşil olması gerekirken de kıpkırmızı olmuş, sat demiş. Bu tarz şeyler de olabiliyor. Her zaman yüzde yüz net bir şekilde çalışacak diye bir kaide yok. Zaten teknik analiz güvenli alım noktası belirlemek içindir. Biz şirket seçerken en başarılı olma, en volatil, sürekli yükselme potansiyeli olan şirketleri temel analiz olarak, bütünsel analiz, analiz olarak, sektörel analiz olarak puantaj sistemimize birlikte işlediğimiz için zaten bunu çekiyoruz. Bunun yanı sıra teknik analizi kullanma sebebimiz daha doğru noktalardan alım yapabilmek. Yani biz aldıktan sonra fiyatın düşmesi değil, daha çok yükseliş yönlü ilerlemesi. on beş ila yirmi beş lira bandında bu hisseyi alıp bekleyebilirsiniz dostlarım. Tabi bu benim fikrim, bu yatırım tavsiyesi değil. Bunun üzerine ayrıca araştırmalarınızı da mutlaka yapın. Evet, bu videonun sonuna geldik dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.